Günaydın. Evet arkadaşlar. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi üç. Sonunda zurnanın zor dediği yere geldik çaktık. Arkada şey var. Benim sayaç. Normalde birdeyiz. Uyanır uyanmaz kamerayı açtım bu arada. Gerçekten şu an yeni uyandım zaten. <laughs> Daha kalkmadım yani. Evet, sınava gidiyoruz. Annemler henüz uyanmadı bu arada. Ben böyle altı buçuğa doğru bir uyandım. Sonra tekrar uyudum. Sonra şimdi yine uyandım. Birazdan da annemler uyanır herhalde ki. Tekrar konuşurum sizinle. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Gerçekten yeni uyandım. Oho arkadaşlar, ben size açmayı unuttum. Evet, sizden sonra annem uyandı. Kahvaltı yaptık. Şimdi kalktık sofradan. Gideceğim, üstüm başımı giyineceğim. Abdestimi alacağım. Tabii sınav abdestsiz gitmek olmaz. Ee, son tekrarlarımı yapıyorum. Tarih, <laughs> tarih okuyorum sabahtan beri. Ama olsun. Hiç önemli değil. Son saniye okunan şeyler her zaman daha kıymetlidir. Evet, hey- heyecanlı mıyız anne? <laughs> Annem benden daha çok heyecanlı. Galiba birazdan bayılacak. <laughs>
Hiç heyecanlı değil, bu kadar heyecanlı ol. Heyecanlı olmamız gerekiyor var.
Evet, saçımın başımın hali.
Hani sınav yok ki.
Ben bir insan kılığına gireyim. Ne kadar girebilirsem artık. Orada zaten gene iki üç beş parça bir şey <laughs> söylerim.
İlacını iç.
Heh, ilacımı içeceğim. Doğru. Selam arkadaşlar. Ben geldim. O kadar kötü bir YouTuber'ım ki e, hiçbir şey çekmedim. Şu anda pazar günü, yani ki on sekiz Haziran pazar saat, saate bakamadım bir saniye. Saat on üç kırk altı. Eve yeni geldik. Evet, şimdi birazcık sınav hakkında konuşalım. Öncelikle T Y T. Dün de T Y T hakkında konuşmadım. T Y T genel olarak, ya genel olarak değil, tam olarak beklediğim gibiydi aslında T Y T. Yani böyle e, çok kolay da değil, çok zor da değil. Türkçesi çok zordu, matematiği kolaydı. Türkçesi zaman yediği için matematikte yetiştirememe sıkıntısı yaşadım. Ben yaşadım, herkes de yaşadı yani. Genel kanı bu şekilde. Ee, onun dışında e, sosyal fen kısmı da fena değil, iyi geçti. Fizik birazcık zordu. Ama ben bilmediğim için de bana zor gelmiş olabilir. E, sosyal iyiydi.
Gelelim bugüne. Bugün A Y T'ye girdim. Az önce çıktım. Şimdi arkadaşlar A Y T edebiyatı yaptım. Ee, matematiği de yaptım. Matematik, evet matematiği de yaptım. Matematik yani ya zor değildi ya da bilmiyorum, bana da zor gelmemiş olabilir yani. Ama tarih, coğrafyayı yapamadım. Çok üzülerek söylüyorum ki yapamadım. Yani e, şey değil, öyle bir iki tane yapamadım şeklinde değil, ciddi anlamda yani yapamadım. Ama sınavla alakalı bir durum değil. Benim kendi bilgi eksikliğimden kaynaklı bir durumdu. Biraz ona üzüldüm. Gerçekten üzüldüm yani. Çünkü sen matematiği yap da tarih, coğrafya yapama. Yani o yüzden üzüldüm. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Artık bitti. Çıktık sınavdan. Çok şükür. Bu süreci de atlattık. Yani bir şekilde kazanacağım. Bir şekilde gideceğim. Bunun farkındayım. Sadece iyi bir şey yapmak istiyordum. Ee, inşallah <laughs> olur. Bilmiyorum henüz sonucu. Hiçbirimiz bilmiyoruz yani. Onu da bir ay sonra öğreneceğiz ama şimdilik böyle yani. Mutsuz değilim. Bu arada sınavım kötü geçmedi arkadaşlar, merak etmeyin. Ama sadece tarih coğrafya kötü geçti. Onun da on altı sorudan oluştuğunu hesaba katarsak, yani e, hepsini de işaretlemediğimi hesaba katarsak çok bir kaybım olmaz diye düşünmek istiyorum. İnşallah öyle olur. Neyse öyle işte. Hey, bitti. Yani şaka gibi bitti. Allah bir daha yaşatmasın. Lütfen yaşatmasın. <laughs> Sıkıldım çünkü çok bunaldım. Öyle size de haber vereyim dedim. Bütün bu süreçte beni yalnız bırakmadığınız ve arayıp sorduğunuz için çok teşekkür ederim canım arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Artık bundan sonra hayatımın yeni bir dönemine başlıyor. Yani şu an moral bozup oturmanın da bir anlamı yok. O yüzden bitmesini kutlayacağız ve bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.